Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımları bilgisini paylaşacağım. Ufak da olsa bir analiz niteliğinde sizlere sohbet havasında bir içerik hazırladım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta iki tane yeni halka arz var. Ahlatçı Doğalgaz ve Tera Yatırım. Kanalda yüklü, video içinde yukarılara da koyacağım zaten. Görüp orada tıklayıp gidip bir de onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi analize geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Twitter hesabımız Serbest Piyasa Analiz artık canlıda takip edebilirsiniz. Aynı zamanda sizlere bedava bir uygulama önereceğim. Çok yararlanacaksınız. Açıklama kısmında linkini koydum. Midas Yatırım'ın uygulaması. Neden bedava diyorum? İçinde bedava hisse senedi hedef fiyatları, bedava model portföylere ulaşacaksınız. Bedava komisyonsuz hisse senedi alım satımı yapacaksınız. Bedava canlı veri. Hepsi nerede? Açıklama kısmında linke tıklamak da bedava. Haydi gelin
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
başlayalım. Evet, H K T M ile başladığımız vakit H K T M klasikleşen, doksanı geçemeyen, seksenlerin altına düştüğü fırsat veren bir hisse haline dönüştü. Ne zaman ki doksanın üstünde kalıcı bir şekilde tutunmaya başlar, bir önceki zirvesinin de üstüne yirmi otuz lira koyarak yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Bakalım bugün için doksan üçlere kadar bir çıkış yapmış ama tutunamamış. Vakıf, Yapı Kredi, İş Yatırım almış. İş Yatırım hala almaya devam ediyor. Ziraat, Gedik, Deniz Yatırım üçlüsü satmış. İş Yatırım'ın hala almaya devam ettiği yerde pozitif bir hava vardır diye düşünüyorum. Çünkü başladığı günden beri alıyor. En fazla da İş Yatırım'ın elinde var. Özsu Balık'a bakalım. Özsu Balık bugün bir tavan bozdu ama ardından hemen tavan kilitledi. Yaklaşık iki milyon lot, iki nokta altı milyon lotla tavan kilitledi. yedi bin altı yüz küsur emirle tavan kilitlemiş. Hayırlı uğurlu olsun. Alana da satana da herkese hayırlı uğurlu olsun. Bugün tavanda yaklaşık bir nokta dört milyon lotluk bir satış gelmiş. Bugün alıcıları A bir Kapital Deniz İş üçlüsü almış. Yatırım Finansman Vakıf Yapı Kredi üçlüsü satmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Özsu Balık en fazla nerelerde var? Marbaş Yatırım'da on dört lira maliyette ciddi oranda var. Ardından Deniz'de var. A bir Kapital'de de beş yüz yetmiş bir bin lot on dört lira maliyette var. Marbaş, A bir Kapital e, ve Deniz Yatırım üçlüsünde biriktiğini görebiliyoruz. Özsu Balık'ın değerli arkadaşlar. Tavan, tavanı bozup ardından tekrar tavana kitle, kitlemesini de pozitif olarak yorumluyorum. Sanica ile yolumuza bir devam edelim. Sanika'ya bir bakalım. Sanica günü yatay kapatmış otuz yedilerde. Burada bir tepe yapıyor gibi duruyor ama bir Birkaç gününü daha görmemiz lazım. Tahta doluluğu güzel ama kapanışa doğru tahta talepkar bir şekilde kapatmış. Gün içinde otuz altılara kadar saksa da bir türlü kırkı geçemiyor. Halk Oyak Gedik üçlüsü almış. Tri ve Ziraat İş Yatırım üçlüsü satmış arkadaşlar. E, Sanica en fazla iş yatırımın elinde görünüyor. otuz bir lira maliyette. Garantide otuz dört lira maliyette. Ziraat'ta otuz iki lira maliyette görünmekte. Yerli yatırımcı tarafında birikmiş gibi görünüyor. İş yatırım bugün biraz satmış. Maliyet aşağılardan satmış biraz. Birazcık satmış ama bakacağız, inceleyeceğiz. Daha şimdilik bir net bir şey yok. Alfas günü tavan kapattı. Benim kendi fikrimi söylemiştim. iki yüz kırk iki yüz kırk sekiz aralığından sonra, e, şey yaparım. Geri çekil, yani çekinirim fiyatlamalardan, e, diye söylemiştim. Şu an oraların üstünde. Hala tutun, tutuyorsanız, e, dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün tavanda elli altı bin lot, e, bir satış, pardon elli dokuz bin lotluk bir satış olmuş. Ama tavanda yani çok hacimsiz kalmış biraz. Garanti İş Vakıf üçlüsü bugün için almış, tavana sürmüş diyebiliriz. Tacirler Info Q N B üçlüsü ise satmış. Şöyle bir bakalım en fazla nerelerde bitmiş. İş yatırımda var yüz yetmiş sekiz lira maliyetle. Gedik'te var, Vakıf'ta var arkadaşlar. Gedik'in maliyeti yüz on üç, çok çok aşağılarda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, satanlara bakarsak Deniz Ziraat Oyak üçlüsü de tekrardan satmış. İş yatırım bugün ne yapmış? Almış mı? Hala almış iş yatırım. Almaya devam etmiş. Takip etmekte fayda var değerli dostlar. Ee, H K T M'de baktık. Aztek'le yolumuza devam edelim. Aztek günü yüzde bir buçuk, e, artıda kapatmış. Bu otuza yakın seviyelere taban yapıyor herhalde. Yani yirmi dokuz doksan yirmi dokuz seksenler denk gelirse buralar ciddi fırsattır. Tahta doluluğu biraz daha iyileşmiş geçen haftaki negatif havasına göre. otuz birin çok altına sarkmıyor. Bilginiz olsun. Garanti Info Osmanlı üçlüsü bugün almış. Gedik Ziraat İş Yatırım üçlüsü satmış. İş yatırım böyle hissettirmeden hissettirmeden bunu satıyor gibi geliyor diyeceğim ama şimdi bakacağız, çok da öyle çıkmayacak. İş yatırımın elinde yaklaşık üç buçuk milyon lot mal var, on sekiz lira maliyetle. E bugünkü satışı üç buçuk milyonda otuz beş bin lot satmış. Çok bir şey satmamış yani, çok öyle bir durum yok şimdilik. Obase, Obase, e, otuz beş kırk lira hedefli yoluna devam ettiğini düşünüyorum. Tahta doluna bakarsak çok dolu bir tahta diyemem. Onu söyleyeyim öncelikle. otuzların üstünde bir türlü tutunamıyor. otuzun üstünde tutunsa biraz önünü açacak. Gedik A bir Kapital Halk Yatırım üçlüsü almış. Fakat I C B C, Bank of America, Q N B ve Yatırım Finansman bu taraflar satmış. Bank of gittikçe satıyor. Ee, yani niye öyle bir şey yapıyor? Ciddi toplamışlar. Toplarlarken de iyiydi. Kar realizasyon yapıyor. Niyesi de saçma oldu da.
Şu ana kadar en fazla kimde var diye bakarsak arkadaşlar İş Yatırım'ın elinde var. yirmi bir lira maliyetle obase. Şöyle de bir bakalım İş Yatırım genel olarak ne yapmış? Bugün için ne alımda ne satımda bulunmuyor. Devam ediyor. otuz beş kırk liralı hedefli devam edilebilir gibi duruyor. Koroplast'a bakalım. E, Koroplast yine on bir direnciydi. on biri artık destek yapmış diyelim. on birin üstüne çıkmış. Tahta dolu her zamanki gibi güzel. Bugün için Credit Suisse ne yapmış? Bir değişiklik var mı? Yok. Q N B İş T E B üçlüsü almış. Garanti Ak Tacirler üçlüsü satmış. Biz bunu beş seksen beş doksanlardan beri izliyorduk. Ee, Credit Suisse altı buçuklarda almıştı. Dedik bu boşuna almadı. Hala tutuyor. Tutuyorsa yatırımcı da tutabilir gibi düşünüyorum. Segyo iki yetmiş üç aralığında bir git gel yapacak. Bayağı bir oyalanacak gibi diyor düşünüyorduk. Hala devam ediyor oralarda. Tahta doluluğu iyi ama. üçün üstüne atıyor, tutunamıyor. üç sıfır üçe kadar gitmiş. üçün üstüne attıktan sonra bir hareket yapabilir ama. İş Garanti Ziraat üçlüsü almış. İş Yatırım bugün yine ciddi almış. Tilki Yatırım satmış. I N G satmış. Şeker satmış. Sanki burada Tilki Yatırım satıp İş Yatırım alıyor gibi mi? Bakacağız, izleyeceğiz. Segyo'dan sonra Kiler Holding'e bir bakalım. Kiler Holding bugün otuz liradan kapatmış. otuzun üstünde sonunda tutunabildi. Gözüyle bakıyoruz değerli arkadaşlar. <clears throat> Baktığımız vakit tahta doluluğu güzel. Normale göre iyi. Kilerin e, potansiyeline göre iyi. Öyle söyleyelim. Yani otuzlarda kapatmış. otuzun üstünde tutulmasını pozitif yorum, yorumluyorum. Garanti İş Tacirler üçlüsü al, almış. Marbaş Yatırım Finansman Oyak üçlüsü satmış. Tacirler Yatırım hala almaya devam ediyor. yirmi milyon lot ellerinde yedi lira maliyetle var. Tahtayı topladı resmen yirmi milyon lotu. Yani şu an için hızlı hareket etmeye müsait gibi duruyor Kiler Holding tarafı Y T D. Kimpur'a bakalım. Kimpur bugünü yatay kapatmış. Piyasada yavru sasa olarak adlandırılan Kimpur orta uzun vade bulunduğu sektörde tek, e, yeni yatırımlar da yapıyor. Orta uzun vade pozitif düşünebileceğimiz hisselerden olduğunu düşünüyorum. Baktığımız vakit tahta doluluğu normal zamanlarına göre iyi. Onu söyleyeyim. Bugün max bir yüz kırklara kadar gitse de tutunamamış. Yatay kapatmış. Deniz Gedik İş üçlüsü alıyorken İş Ak Yapı Kredi üçlüsü satmış. En fazla nerelerde var? Şöyle bir bakalım Kimpur için. Ee, H S B C'de var hala. Yani H S B C'nin maliyetinde bir yanlışlık olabilir. Yapı Kredi Garanti de var. Üçlüsünde var. Ee, H S B C bunu yirmi sekiz yirmi dokuzlarda biz toplanıyor dediğimizde bu hisse şu an yüz otuz beşlerde gerçi de. yirmi sekiz yirmi dokuzlarda toplanıyor dediğimizde H S B C topluyordu. seksenlerde biraz boşalttı ama hala elinde tutmaya devam ediyor. Durum bu değerli arkadaşlar. Yeni iki tane halka arzımız var biliyorsunuz. Onları izlersiniz diye düşünüyorum. Ee, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.